Herkese merhabalar. Bugün e, enerjimin biraz düşük olduğunu kabul etmek zorunda olduğum bir sabah yaşadım. O yüzden e, vlog'a saat öğlen üçte başlıyorum. E, herkes gibi benim de kötü sabahlarım olabiliyor. Hatırlıyorsanız dün e, sigarayı artık bıraktığıma dair bir söz vermiştim. Ama sabahleyin yaşamış olduğum aşırı stres ve sinirden ötürü yine bırakamadım. Sigarayı bırakamıyorum. Ee, şimdi Kadıköy'deyim. Ee, para çekeceğim. Ve ardından Ahmet'le beraber e, Mine Adıgüzel isimli müşterimize gideceğim. Evet, e, vloglarımda izleyicilerim giderek artıyor. Siz de izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama e, bu aynı zamanda insana enteresan bir stres de veriyor. Çünkü hayatımın her anını ve her düşündüğüm şeyi ve her sözümü e, sizlerle paylaşıyorum. Ama e, tabii bu sözü tutamadığım zaman da e, ekstra e, üzülüyorum. E, yani bu vloglar hem motive edici hem de bir o kadar da e, streslendirici bir e, durum. Sonuçta kimse e, başrolündeki karakterin sürekli bazı sözler verip tutmadığı bir filmi izlemek istemez, değil mi? O yüzden e, bu sigara ile ilgili e, nasıl bir aksiyon almam gerektiğini işlediğim bir video olacak galiba bu video. Şimdi taksiye biniyorum ve e, Ahmet'le buluşacağım. Ardından boş değil mi abi? Hello Ahmet, nasılsın?
İyidir abi.
Ne yapıyorsun? Evet, yine eğlenceli bir taksi yolculuğu ardından artık caddedeyiz. Şimdi Marjinal Akademi'ye gidiyoruz. Yani Mine Adıgüzel'in ofisine gidiyoruz. Aa, onunla dediğim gibi minik bir web sayfası teslim işimiz var. Ardından e, Ahmet'le beraber caddede bir yerlerde bir şeyler yiyeceğiz. Evet, iki saatlik bir görüşme ardından e, Mine Hanım'ın ofisinden ayrıldık. Yarın sevgili Ahmet e, web sayfasını artık teslim edecek. Web sayfası işini bitireceğiz. Şimdi sosyal medya ile ilgili bir minik bir çalışma istedi benden. Ahmet'le beraber güzel bir yerde bir yemek yeme düşüncesi içerisindeyiz. Bakalım caddede bir sürü opsiyon var aslında, değil mi?
Ee, Roza ne yazık ki hastalandığı için Deniz evde tek başına. Roza'yı e, evine gönderdik. Bu yüzden yemek yemek için vaktimiz yok ama tabii Ahmet'le beraber oturup bir kahve içeceğiz. E, işin durumunu konuşacağız. Evet, şimdi Ahmet'le beraber e, tekrardan taksiye bindik ve e, ben eve, sevgili Ahmet de Uzunçayır'a doğru gidiyor. Hello. Nasılsınız? Merhaba Jack Jack, ne yapıyorsun? Hello Leyla. Leyla, yemek saati mi geldi kızım? Leyla'nın yemeği hazır. Oo. Çok güzel bir yemeğe benziyor Leyla. Akşam yemeğinde çok güzel bir lahanamız. Ve tabii ki yerinde durmayan bir Leyla'mız var.
Baba, baba.
Canım canım.
He.
Hi? Evet, gülmeyi öğrendin kameralara. Ne istiyorsun Leyla sen?
Go, go, go. Go, go.
Yoğurt mu istiyorsun?
Go, go.
Yoğurt mu istiyorsun?
Anne.
Ne istiyorsun?
Go, go. Anne.
Tamam, kalktım peki. Bunu bitirirsen yoğurt gelecek. Bu yemek. Akşam yemeği. Bak baba da yiyor, anne de yiyor ve çok güzel. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Yoğurt verirsen bunu yiyecek misin?
<laughs> Hadi söyle, I love you. I love you. <laughs> You. I love you. Um. Leyla yemeğini bitirdiği için mamun saati geldi. Mamun demek renkli kalemler ve de beyaz bir kağıt demek. Değil mi Leyla'cığım? Leyla, okey der misin bana?
Okay. No.
Ya. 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 Baba.
İyi geceler kızım. Evet, Leyla şimdi yattı ve ben ee, edite dönüyorum. Oldukça ee, geç kaldım. Saat şu anda sekiz civarı ve daha hala editi bitirmedim ve daha update yapacağım. İşte sosyal medyada post edeceğim. Oldukça çok işim var. Geç oldu, güç olmadı. on altıncı vlogu bitirdim. Bu video sigarayı bırakmama özel bir video olacak. Çünkü bir haftaya yakın bir süredir, hatta daha bile fazla, her gün sigarayı bıraktığımı söylüyorum. Akşamleyin söz veriyorum ama ertesi gün yine bu sözü tutamıyorum. Evet, sigarayı bırakmak gerçekten zor bir şey. Tiryakiler, sigara içenler bunu zaten çok iyi biliyorlardır diye düşünüyorum. Vlogumu bitirdim ve ee, birazcık bir araştırma yaptım. Eski deneyimlerimi de üstüne koydum. Ve sizler için tam altı maddeden oluşan ve kesinlikle sigarayı size bıraktıracak ve bana da bıraktıracak tabii ki bir yöntem belirledim. Şimdi sizlerle o yöntemi paylaşacağım. Bu yüzden bu videoyu sigara içmeyen biriyseniz ve sigarayı bırakmasını istediğiniz bir arkadaşınız ya da bir akrabanız ya da bir tanıdığınız ya da sevdiğiniz bir insan varsa mutlaka o kişiyle paylaşın. Başarısını zaten çekeceğim vloglarda göreceksiniz. Ve emin olun hem ben bırakacağım hem de o sevdiğiniz kişi sigaradan kesinlikle bu altı maddeyle kurtulacak. bir. Bol bol sıvı tüketin. Evet, yanlış duymadınız. Bol bol sıvı tüketin. Bunu zaten herkes söylüyor. Bu çok basit bir şey. Ama sigaradan kurtulamayan bir birey olarak bu konuya şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Elimizde sürekli olarak emzik gibi sigarayı taşıyoruz, öyle değil mi, kutunun içerisinde? Eğer ki sigarayı bıraktığımız günden itibaren elimizde yine emzik gibi bir bir litrelik pet şişe su taşırsak, her boş anımızda kahve yerine daha çok çayı tercih edersek ve tabii ki de taze sıkılmış meyve ya da sebze sularını içersek, evet, hepimizin bildiği gibi detoks yapacağız ve hızlı bir şekilde nikotinin etkisinden kurtulmaya başlayacağız. Evet, sigara içenler olarak çok az sıvı tüketiyoruz ve sigarayı bıraktığımız ilk günden itibaren bu konuya çok ciddi önem atfedersek, o zaman emin olun kendimizi sigarayı bırakmaya daha hızlı motive edebileceğiz. iki. Ciklet çiğneyin.
Biliyorum birçok kez sürekli olarak e, çakkıdı çakkıdı ciklet çiğneyen ve yine de sigarayı bırakamayan insanlar gördüğünüzü. Ama ciklet çiğnemek gerçekten önemli. Çünkü bir ağız alışkanlığı sigara aynı zamanda. Ve eğer ki ağzımızı gerçekten meşgul edecek bir şeyler bulmazsak o zaman atıştırmalıklara yöneliyoruz. Ve yavaş yavaş kilo aldığımız için bir hafta sonra, iki hafta sonra aman ben kilo almayayım da tekrardan sigara içeyim gibi bir geri dönüş, e, yapmak istiyoruz. Bu yüzden mutlaka bu ağız alışkanlığından kurtulduğunuza emin olana kadar ciklet çiğneyin. Birazcık cakkıdı cakkıdı ciklet çiğneyen çingene olun. Hiçbir sıkıntı yok. Emin olun sigaranın bu ağız alışkanlığından kurtulduğunuz anda zaten cikletten de kurtulacaksınız. üç. Sigarayı bıraktığınız günü her gün hatırlayın. Evet, bu diğer iki madde gibi çok da klişe bir şey değil ama belki de en önemlisi. Çünkü sigara her şeyden önce kafada bitirilmeli. İşte bunu sağlayabilmek için her gün, her gün, her an, öğlen, akşam, gündüz kendinize bir telkin yapmanız gerekli. İşte bu yüzden sigarayı bıraktığınız günü kendinize tekrar tekrar hatırlatmaya çalışın. on altı Eylül iki bin on beş günü sigarayı bıraktım. on altı Eylül iki bin on beş günü sigarayı bıraktım. on altı Eylül iki bin on beş günü ben sigarayı bıraktım. İşte bu şekilde tekrar tekrar kendinize hatırlatmanız mutlaka motivasyonunuzu yukarı çekecek en önemli noktalardan bir tanesi. dört. Sigarayı bıraktığınızı olumlu bir mesaj ile hatırlayın. Evet, bir önceki maddede telkinin ne kadar önemli olduğunu anlattım. Şimdi bunun üzerine ekstra başka bir özellik daha koyuyorum. Yani evet, sigarayı bıraktım demek de bir iyi bir telkindir tabii ki. Ama bırakmak insana her zaman için olumsuz bir mesaj da aynı zamanda yüklüyor, öyle değil mi? İşte bu yüzden sigarayı bıraktım yerine sağlıklı yaşamaya başladım ya da sigaradan kurtuldum gibi bir olumlu cümleyle konuyu hatırlarsanız o zaman yapmış olduğunuz bu mantra telkini daha hızlı bir şekilde çalışacak ve sizi mutlu edecek. Yani on altı Eylül iki bin on beş günü sigaradan kurtuldum. on altı Eylül iki bin on beş günü sağlıklı yaşamaya başladım. on altı Eylül iki bin on beş günü daha mutlu bir insan olmaya başladım.
beş. Sigarayı bıraktığınız gün ya da sigaradan kurtulduğunuz gün ya da sağlıklı yaşamaya başladığınız gün, aynı gün spora başlayın. Evet, uzun bir süredir bazı ağzımıza çubuklar sokup çıkartıyoruz, dumanı içimize çekiyoruz ve ciğerlerimiz oldukça tembelleşti. İşte sigaradan kurtulduğumuz ilk günden itibaren eğer ki ciğerlerimizi açabileceğimiz minik yürüyüşler, minik, e, bazı spor hareketleri, evimizde de yapabileceğimiz bazı kardiyo hareketleri gerçekten de ciğerimizi çalıştırmamıza ve o sahip olduğumuz ve uzun süredir kullanmadığımız organımızı kullanıp kendimizi motive etmeye inanılmaz bir şekilde ihtiyacımız var. İşte o yüzden spor, aynı gün başlayan spor, minik spor hareketlerinden bahsediyorum sadece, gerçekten çok önemli.
Altı.
Çevrenizde konuyu paylaşın. Evet, bugün artık herkes sigaranın gerçekten zararlı bir şey olduğunu, etrafa zarar verdiğini, çevreye zarar verdiğini, kötü koktuğunu ve üçüncü dünya vatandaşı insanların yaptığı bir alışkanlık olduğunu kabul etti. Bu gerçekten rezil bir bağımlılık. Bu yüzden sigaradan kurtulduğunuzu, kurtulmak için bir hareket yaptığınızı ilk günden itibaren insanlarla konuşmaktan çekinmeyin. Çünkü herkes size aferin diyecek, helal olsun diyecek ve bu en önemli motivasyon kaynaklarınızdan bir tanesi olacak ve buna gerçekten ihtiyacınız var. Bu yüzden herkesle konuşun, herkesle paylaşın, sigarayı bıraktım deyin. İşte ben de o, bu yüzden bu vlogu yapıyorum ve umarım siz de bu videoyu izledikten sonra aferin sana en azından comment olarak yazmayı ihmal etmezsiniz. Teşekkürler. Vloglara başladığım günden beridir en çok keyif aldığım gün bugün oldu. Evet, biraz kötü başladı. Sigarasız olduğum için stresliydim ve Deniz'e çok gereksiz bir şekilde bağırdım. Buradan tekrardan Deniz'den özür diliyorum. Ama biraz önce paylaştığım bilgilerle eminim ki hem kendime hem de herkese sigarayı bıraktıracağım. İhtiyaç duyduğumuz motivasyonun asıl kaynağı gülümsemek, nefes almak, derin nefes almak ve devam etmek.